Tamam. Bir dakika. Tamam, kalkabilirsin.
Geçtim bu. Kaydettim.
Keşke başta bunu yapsaydık. Senin sesin videoya gitmemiştir yani şey.
Değil mi? Az geliyor. Seninki de az gel- geliyordu.
Yani anlayamıyordum. Senin sesin geliyordu da.
Ha, ha ben de de zorlanıyorum.
Bak şu an arabadan geliyor, çok iyi. Ben bozulur diye şey yaptım.
Yok lan ne bu? Tamam şu an yine güzel geliyor.
Tamam. Şu an okey. Biraz cam açayım da telefon soğusun. altmış dört elli yedi. Tamam var ya.
Ya kapanır ekmek için.
Şu gözlüğü ben atayım. Gözlüğü çıkarınca bir aydınlanma geliyor.
Ha, getir. At gözleri güneş
Attım. Önümü göremiyorum yoksa çok karanlıkmış. Ve hava karardı sanırım ha.
Hava karardı ya.
Gözlüğü çıkarınca aydınlandım bayağı. Buralar biraz çift da, bu da köy çünkü herhalde.
Burası şey, burası büyük lan bayağı. Bayağı büyük.
Aa, sağdaki hangi otoyol lan? Kuzey Marmara mı yoksa? Yok lan.
Ama ne?
Kuzey...
Ya adam oldu. Bana avlamadı.
Korna bas şeylere. <laughs> Hayvanlara ama korkarlar ya.
Yeşilden korkma da yeşilden korkar. Ne geliyor lan? Camı kapat.
Biraz arabanın içi şey olsun ya. Soğusun. Kuryenin farlar gözümü aldı fena.
Uzak yapmadım ya.
Şöyle almasın. Yağmur mu yağıyor? Ufaktan.
Yo.
Benim cam niye? Toz mu acaba?
Ben
I think so olur böyle en ufak.
Anam.
Bekle.
Bak şu köpeğe bak lan kocaman.
Vallahi insek var ya be.
Vallahi.
Anam anam. Çoban köpeği gibi lan.
Çok büyük oğlum lan. Kafası benim kadar amına koyayım.
Hala iki yüz yetmiş kilometre gösteriyor yakıt. Bitmez oğlum bu.
Üst taraf çok iyi lan, köy içi caddesi bak. Bura dümdüz amına. Bak hakikaten ilerisi.
Aa ben de har- haritalar kapalı. Ben de diyorum niye bir eksiklik var. Bir de çok kötü bir şey koktu.
Ne?
Çok kötü bir şey koktu. Camım açık ya.
Ha.
Köyün kokusu. Bak bak bak.
İşte yalan. Lan kedi koş, kedi koş.
Şu motorcular geçseydi iyi olurdu da.
Geçerler ya. Ama yine bir şey ya. Her taraf diyorsan. Bak şu düzlük çok iyi ha bak. Gördün mü ilerideki düzlüğü? Açtım arkaları. Operatörü sağ geç.
Şu motorcular geçseydi.
Bırak olsun ya müsait. Ne düştü? O gitti bir ama.
Ne?
Bir gitti be. Oy.
Anam anam.
Allah.
Görsel <laughs> yok şey şöleni amına. Ses şöleni.
Bak şu. Açtım sen arkaları.
Efendim?
Arkaları açtım arkaları. Baba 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 baba.
Bu motorcular. Oha ya.
Bana benim motorum bana hayır benim bir
<laughs> Hayırdır lan bir üç. Yol açık mı? Bana söyle, ben onun için basmıyorum.
Açık yani düzlük, düzlük diyor işte.
Bir de kap kaportaya hep bir şeyler sıçrıyor.
Tamam sakin ol. Yavaş viraj bura.
Her şey çıkabilir. Abartısız her şey çıkabilir burada.
Bak şu düzlük çok iyi ha. Bak şu sağa döneceğiz ya.
Evet. Yolun nasıl olduğunu bilmiyorum ki ama.
Orası bayağı...
Dursana be.
Ne? Ne oldu? Sen geç. Yavaş burası bayağı keskin. Yavaş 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 dur lan.
Ya şu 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 sağ taraflar çok tehlikeli ya. Bir düşse mesela teker.
Bir şey olmaz oğlum, ona göre gideceğim.
Airbag bile açar lan. Hiç yumuşatma yok ki.
Bak burası düzlük ya. Şu spreyi sola.
Selektör yap.
Benim darlama şekli.
Darla bakayım. Makine sığsın biraz. Geç. Yavaş yavaş. Tümsek var yavaş. Bura okul bölgesiymiş.
Allah Allah. Ee,
Sol taraf köy okulu gibi bir şey lan sanki.
okul olmuş sol tarafta ya sağ tarafta.
Aa bir değişik çiçek şey.
Anam geç.
Çiçek şeyleri falan var. Tümseye yama yapmışlar. Oo sol taraf bayağı iyi.
Ee, karavan yeri lan.
Ha, öyle mi?
Galiba.
Buralar çok iyi ya. Aa lastikler ıslandı. Cama lekeler geliyor galiba ya. Toz lekeleri falan.
Sende de var biraz ya. Şu an.
Tilt ediyor. Tilt ediyor benim de. Ne var orada? Anam yavaş yavaş. Bir de hiç kamyon falan yok burada.
Ee, şantiye bölgesi iyiydi.
Ağır vasıta falan. Biraz devirli git ki şey olsun. Partikül temizlesin senin arabayı. Açılsın araba. Yakıt kaç?
Daha gidelim devir. beş dokuz.
Kaç?
beş dokuz.
dört dokuz benimki. Ortalama kilometre kırk bir. Senin kaç?
kırk bir kilometre yapmadık ki oğlum.
kırk bir ortalama kilometre.
Ha, hız mı? Dur bakayım.
Oo mangal. Aa sen onu tek ekranda göremiyorsun değil mi?
kırk benim de.
yirmi kilometre gitmişiz. Seninle aynı zamanda sıfırladım ben de. Karşılaştırak diye.
En son bakarız. Ben devirli gideyim ya. Ben ne yüksek kaldırıyorum o arabayı.
Mesela ben o şeyde vardı ya işte o otoyoldan öncesinde sonrasında da bayağı devirli gittim.
Ben partiküle çalışıyorum.
üç bin beş yüz devirde gittim bayağı bir süre. iki bin ikinci viteste.
Ben şey oğlum, araba ısınacak, yüksek hızda zaten atıyor egzoz şeyi, partikül şeyi, işte.
Tamam ısın, ısınmıştır zaten.
Şu an ısınmış şu an tam şeyleri.
Allah bastım ben. Isınmıştır ya. Bende şeyde yok ya hararet göstergesi. Burada sıkıntı bir bölge.
İki de alıp götürüyor ya. Affetmiyor. En iyi vites hangisi Fiorino'nun? iki mi üç mü?
Ne olarak?
Yani hızlanış olarak tork falan. Böyle basınca gittiğini hissettiren hangi hangi vites?
Bence iki.
iki mi?
Süre gidiyor ama.
Şimdi şey diyeceğim sandım oğlum, hiçbiri.
Yani hiç, iki, hiçbiri abi.
İki de çok fen. Ne?
Hiçbiri kardeşim. Gidiyor.
<laughs> Hiçbiri. Hepsini hepsi
Ya bu şurada da şey yok.
hepsi götürüyor değil mi?
Dizel patlaması yok sen.
Ne? Anlamadım.
Tabii tabii. Bunda dizel patlaması yok ya. Hep lineer gidiyor.
Ha, değil mi? Mesela bunda var. Fena var. İkinci viteste. Mesela onda birinci vites çok hassas ya. Bu ikide de öyle. Burada da güzelmiş bayağı. Anam anam ne kaydı lan. O kadar basıyorum. Böyle aniden falan. Sen de basıyor musun bilmiyorum da. Yakıt çok ya Fiorino'nun. Fio diyeceğim ona. Fio. Fiorino çok uzun. Yavaş.
Nereden lan?
Sağ. Sağ.
Burası değil lan sağdan. Sen git oradan ben git.
Ben de geçtim oğlum artık. Bura ters yön hatta galiba.
Git direkt.
Ben de dedim nereye gidiyorsun ya? Boş mu yol? Boş.
Gel gel. Aha gel gel.
Hava nasıl burada?
Ben ne itfaiyesi lan?
Bozhane itfaiye şeysiymiş.
Ben hep ikide gidiyorum ya bari.
Bağırt ya biraz açılsın araba. Ben bayağı bağırdım. Şu an düşük devir gidiyorum da.
Yakıtın hızına geçiyoruz. Altı iki oldu ama.
Altı gibi. Sen benim kadar bassaydın yedi olacaktı o zaman.
Ha,
Acaba kasa mı ağır ya?
olabilir.
Ama o kadar ağır değildir ya. Boş mu yol lan? Nasıl viraj? Fena. Bir de kimse yok, çok güzel. Dikdos.
Yani herkese geliyor.
Aa, burada niye tabela yok? Viraj tabelası.
Benim motor sesi geliyor mu lan?
Ne?
Benim motor sesi geliyor mu?
Hayır. Benim geliyor mu?
Seninki geliyor lan bu. Geliyor.
Cam açık benim şu an.
Şu an geliyor mu?
Hayır. Oğlum bir altı H D I lan.
Durum dağıttırıyorum işte şu an. yedi beş yüz elli.
Ben de, ben de, ben de, ben de. Arada bir soğutuyorum da.
Amına koyayım altı beş oldu.
Ne dedi?
Yakıt altı beş oldu.
Oha çok güzel. Ama benimki de yükseliyor beş nokta üç oldu. Hadi biraz yakıtı düşüreyim biraz.
Beş beş viraja bak.
Şeridinden git ki bir araba araba gelir. Buralar çok ıssız değil mi lan?
İnşallah.
Bir lastiğimiz patlasa ne olur? Stepne var gerçi de.
Benim fikrimle yaptım.
Debriyaja basmadan vites atmaya çalıştım ben.
Anam.
Bir tane sembol gördük. Medeniyeti gördük kardeşim. <laughs> Camı kapatalım. Burada sert.
Harita yardımcı oluyor bayağı ya.
Hmm, tabela falan yok hiç. Ben viraj bitecek sandım demin de. Bakmadım haritalara. Şeridinde git ama.
Kim?
Sen sen.
Turbolak var ya.
Efendim?
Ee,
Ne dedi?
turbolak var diyorum.
Seninkinde daha çok var. Hacim küçük değil galiba. Bunda da var ama hissediliyor. Ses geldi bak, motor sesi mi?
Ee,
Attım dörde.
ben de soğutayım. Altı yedi oldu yakında.
Aha, med aha medeniyet, vallahi medeniyet. Bura Ankara'ya benziyor bu renkli ışıklar falan.
Evet.
Ha bir köye daha geldik.
Bu iş yola bak.
Kılıçlı Köyü, hoş geldiniz. Lan ne güzel yermiş bura.
Asfalt var ya mükemmel.
Bura bir de, biraz daha medeni köy gibi sanki.
Hmm.
Bak ışıklar ışıklar çok iyi ya.
Ha.
Beykoz, Beykoz Belediyesi.
Yolda iyi lan. Asfalt da.
Yol da güzel.
Ha.
Bakın o ses var mı hala, ona bakacağım. Sessiz olsana.
Bak inek çıkma.
Efendim?
Yavaş. İnek var.
Ha, aman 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 aman. Önde de mi inek var?
Dur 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 dur.
Öt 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 öt. Camı aç versene. Üç inek var, ne güzel ya vallahi. Adamlar yaşıyor burada hayat.
Tamam, Broadway'e geldi önüme.
Hani lan? Ha. Vallahi bura çok iyi, ben burayı sevdim.
Gel gel.
Basma çok, bura şehir içi ya. İnek minek çıkar oğlum. Burası çok samimi yere benziyor ya bayağı.
Ee,
Saat altı olmuş. Tam altıda biz buradayız diye gösteriyordu yani rotaya. Lastikler ıslanmış, güzel. İleriden ileriden. Yo. Buradan mı? Benim de kafam karıştı.
Buradan ya.
Biraz geç geliyor benim navigasyon. Yol verecektim de verelim.
Burası niye şey gözüküyor lan? Kahverengi.
Ben de normal gözüküyor.
Heh, güzel. Güzel güzel. Mavi oldu. Anam anam.
Anam anam. Önümü göremiyorum Allah. Sen bana söyle bir şey olursa.
Yavaş.
Tümsek varsa falan söyle ne bileyim. Motorcu. Yangın tehlikesi tabelası.